Şeker mi şaka mı oynuyoruz? Doğdum. Ee, önceki bölüm gelmediyse de bu bölüm var abi. Abi ölür müyüz ya? Ölmeyiz. Bu maçı kazanırsak tam doksan dokuz şekerimiz oluyor. Hadi, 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 hadi. Kazanırız bu maçı. Maç kraldır. Maç kral. Senin gidip fındık kıran. Gel, gel. Torunu bacını torunu. Dal abi, dal abi, dal abi, gir. Gir şunlara. Gir dedik ama dibine girme. Yani silah olarak gir. Kaç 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 kaç. Kaçıyor gerçekten. Oğlum sen beni mi dinliyorsun? Dinliyorsan ateş et. Adam uyutu attı. Lan beni dinliyor lan bu. Cerevci. Gel buraya. Gel buraya. Kızdım. Lan lan. Lan oğlum ya. Ben saldırıyorum diye sen orada bekleme. Gerizekalı. Edgar seçin, bir şey seç. Lan ne olur yakın menzil gelsin. Ne olur ne olur ne olur. Ya Dynamike ne? Dynamike ne? Dynamike ne? Abi Dynamike niye seçiyorsun? Geri zekalı mısın? Geri zekalı ya. on bir can. Uf. Dynamike seçme işte. Seçme abi Dynamike. Abi tamam. Dynamike ne ya? Kaçtın, tamam, tebrikler. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Üstüme atlıyor Şero. Ben ne atladım, ne yiyeceğim lan? Ne yiyeceğim, ne yiyeceğim? Bok yiyeceğim. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Saklanıyor musunuz?
Lan elli beş adamlar. Adamlar deliye dönme süresine geçmiş. Bunlar ne yapıyor? Yenersek ne yapayım derim. Duydunuz mu? Yenersek ne yapayım derim. Lan kendine mi atıyorsun bombayı? Ne yapıyorsun amına? Yuh. Böyle mi atılır lan hayvan? Ha bu da atlıyor ben atladım diye. Al. Dynamike kaldı şimdi. Saldırmıyor ya o çocuğu. Adamlar da faydalanıyor. Tam Dynamike niye seçiyorsunuz abi? otuz altı kalmış. otuz altı kalmış. Bayağı bir yemişim adamın canlarını. Yerim lan seni. Agucuk babucuk bebek. yirmi beş. yirmi beş götünde patlasın iPhone on beş. Lan oğlum ya. Dynamike. Götünde patlasın Boy Mike. Lan. Lan kaçamıyorum ki, adam engelliyor. <laughs> Ya abi Dynamike niye seçiyorsunuz ya? Abi ne olur bir şey seçin doğru düzgün. <laughs> Ya Dynamike ne? Ya Dynamike ne? <laughs> Ya Dynamike ne? İki Edgar bir Dynamike. Abi Dynamike ne ya? Ne abi, ne yapıyor bu modda Dynamike? Bok yapıyor. Heh, aferin. Çok güzel oynuyor Dynamike'ımız da maşallah. Bomba atsa patlayacak sanki. Kudurun lan.
iki ve bir atıyoruz. Lan Dynamike sen niye giriyorsun? Ben saldırganım, anlarım. Sen niye giriyorsun? Şimdi bir bomba. Lan ne yaptınız amına? Bal peteği yaptınız. Ya bak korkaklara bak. Lan geri zekalı çıktınız siz de. İleri zekalılar adamlar ama ben bize göre adamlar geri zekalı. Kendilerine göre ileri zekalar, bize göre geri zekalı. Piç. üç, dört, pardon dört E'ye selamlar, izleyenlere selamlar. dört E. Sınıfta en sevdiğim kişi, en iyi arkadaşım, en iyi arkadaşım Muhammed mi? Muhammed mi, Doruk mu, Sait mi, e, Talha mı yoksa Orospu? Aa, ne güzel bir şeysiniz siz ya. Agucuk abucuk. Abucuk bubucuk bebekler. Çok güzel karakter seçiyorsunuz ya. Adamların seçtiği karaktere bak, benim seçtiğim karaktere bak. Beyin var, mantık var. Adamlar ne seçiyor ya? Bunu seçiyorum. Edgar gelirse yaşadık ya. Edgar gelsin, Dynamike gelmesin, her şey gelebilir. Clancy olur. Clancy'ye uyarım. Clancy güzel. Tam Mandy de olur. Yani bu takım iyi bence. İyi olduğunu düşünüyorum. Dynamike yok olduğu için bu takım. Ama Mina çok fazla vurmuyor. Yürü git lan. Onun kasırgayla onu dünyanın öbür ucuna gönderdim. Bu normal mi? doksan adamların canı şu anda. Lan ne oluyor? Adamlar direkt zorda başlıyormuş lan. Clancy'ye uyarım. Clancy'ye. Boci, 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 senta, boci, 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 senta, boci, boci. Adamlar seksende yendi ya. Düşün abi. <laughs> Abi siz düşüncesizsiniz. Abi.